Evet, on sekiz Haziran <clears throat> iki bin yirmi ikide yapılan T Y T e, sınavındaki fizik sorularına cevap veriyoruz, çözüyoruz. Birinci soru öz kütle ile ilgili. E, eşyalara geliştirirken öz kütlesi daha büyük veya daha küçük olan malzemeler tercih etmenin nedeni olarak bir iki üç yargıların hangileri e, gösterilebilir diyor. Öz kütlesi daha büyük bir yeni eşya yapımı için. Birinci madde e, dört kişilik yemek masasının altı kişilik daha büyük bir değiştirilmesi. E, bu herhangi bir şekilde e, öz kütle ile ilgili değil. E, daha çok boyutla ilgili. İkinci madde çiçek vazosunun savrulmaması için daha ağır malzemenin yapılması öz kütle ile ilgili. Çünkü M eşittir D çarpı V'yi düşündüğümüzde D'nin artması kütleyi artıracak. D'nin artması öz kütleyi artıracak düşündüğümüzde ikinci madde olacaktır. Üçüncü maddesi daha çok ağırlıkla ilgili. Hafif ve daha ağır kelimesi kullanıldığı için yine alamayız. İkinci madde doğru olduğu için cevabımız B olmalıdır. Evet, öz kütle ile ilgili bizim sorumuzda ise e, aşağıdakilerden kaç tanesinde öz kütleden yararlanılmış şeklinde ifade yer almış. E, öz kütle farkı olacak. Porselendeki e, öz kütle farklılığı ebru sanatında, santrifüj cihazında, petrol ürünlerinde, sütün kaymağının alınmasında öz kütleden yararlanılıyor. E, yani öz kütlesinin artması e, kütlesinin artmasına bağlı. Dolayısıyla M bölü V eşitliğine göre hacim ya da öz kütle e, değişebilir. Ama öz kütleden yararlanması için e, öz kütlenin değişmesi gerekir bu durumda. E, bu sorumuzda bütün ifadelerden öz kütleden yararlanmış oluyor. Doğru cevap E seçeneği. Evet, ikinci sorumuz bir öğretmenin e, kütlesi bir kilogram olan kitabı sınıfta yatay bir masa üzerine hareketsiz bir şekilde bırakması sonucu kitap, masa ve yer kürenin birbirine uğradığı kuvvetler hakkında masaya veya kitaba başka kuvvet etki etmiyor arkadaşlar. Bu durumda aşağıdakilerden hangisi çıkartılamaz e, şeklinde. E, burada e, kitap masaya, e, masada yer küreye bir kuvvet uygulayacak. Dolayısıyla kitabın yer küreye uyguladığı kuvvet on Newton olarak algılanabilir. Yer kürenin kitabı da aynı şekilde uyguladığı kuvvet on Newton olarak algılanabilir. Kitabın masaya uyguladığı kuvvet on Newton'dur. Öncelikle zaten kütlesi bir kilogram olduğu için G eşittir M çarpı G ifadesinden bunu çıkartabiliriz. Kütlesi bir kilogram olduğu için on Newton edecektik. Masanın kitabı uyguladığı kuvvet yine etki tepki kuvvetlerinden hareketle eğer e, bu kitap, bu da masa olarak algılanırsa, bu da yer olarak algılanırsa kitap masaya, masa kitaba bu şekilde e, veya masa yer küreye etki ettiği e, kuvvetlerin birbirine eşit olduğu, büyüklük çeşit olduğunu söyleyebiliriz. E, bu durumda e, cevabımız Edirne olacak. E, yer kürenin masaya uyguladığı kuvvet on Newton değil, on Newton'dan daha büyük olacaktır. E, bu durumda cevabımız Edirne seçeneği olacak. Bu şekilde işaretlememiz gerekir. Evet, etki tepki kuvvetleriyle ilgili bizim hazırladığımız soru ise şöyle. Ee, ÖSYM'nin sorduğu paralel bir açıdan. Bir boğayı caddeden karşıya geçirmeye çalışan çiftçi boğanın boynuna takılı ipi tutarak çekiyor fakat boğayı olduğu yerden hareket ettiremiyor. Olayla ilgili hangi yargılar doğrudur? Şimdi boğa çiftçinin ipi çekme kuvvetini zıt yönde bir kuvvet uygular. Yani çiftçi bu tarafa uyguluyorsa boğa da kendisine doğru uyguluyor için zıt yönde uygular. Doğru. İpte oluşan gerilme kuvveti çiftçinin uyguladığı kuvvete eşittir.
Büyüklükçe e, doğru olabilir ama e, bunlar e, çiftçiye göre bu yöndeyken ipte oluşan gerilme zıt yönde olacaktır. Bu yüzden bunu yanlış alıyoruz. Biri doğru alıyoruz. Üçüncü ifade ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü buğanın ipe çekme kuvvetinin büyüklüğüne eşittir ifadesi doğru. Çünkü buğa ne kadar çekerse ipte o kadar gerilme oluşturacaktır. E, bu doğru cevabımız bir ve üç Denizli olacaktır. E, kitap sorusundaki durumla hemen hemen aynı. Sadece ağırlık farkı var. Düşeyde gerçekleştiği için e, olay e, düşeyde değerlendirilecek. Bizimkisi yatayda değerlendirilecek. Tek fark o. Kazanım olarak hemen hemen birbirlerine çok da benziyor. Kolay bir soru zaten. Evet, üçüncü sorumuz Bernoulli ilkesi ile ilgili. Belediyenin yol çalışması sırasında yer altında bir su borusunun farklı zamanlarda iki, iki farklı yerinden hasar gördü. E, bu e, hasar noktasında düşey ve silindirik matkapla e, dairesel delikler açılması sonucu K noktasından fışkıran e, suyun e, yükselme miktarı ve L noktasından e, aynı şekilde yükselme miktarını e, analiz edeceğiz. Ve e, borudan, borunun kesitine bağlı olarak da K ve B L bölgesindeki suyun hızlarını analiz edeceğiz. Şimdi burada basıncın e, önce analizini yapalım. Kesiti büyük olan yerlerde basınç fazla olacağı için K noktasındaki basınç L noktasından fazladır. E, kesiti büyük olan yerde de aynı, farklı şekilde hızı düşük olacaktır. L noktasının hızı daha büyük olacaktır. Çünkü Bernoulli ilkesi gereği akışkanlığın arttığı yerde hız artar e, dememizin nedeni o. E, dolayısıyla e, bizim burada yapacağımız şey e, şıkları incelemek olacak. E, şıkları inceleyecek olursak e, elimizde olan e, şıklar şu an itibariyle Ceyhan, Denizli ve Edirne olacaktır. E, yüksekliklerle ilgili. Hız ilişkisi de e, ters olacak. L noktasının kesiti küçük olduğu için hızı büyük olacaktır. Dolayısıyla L noktasının hızı daha büyük olacağı için cevabımız Edirne seçeneği. onuncu sınıf Bernoulli ilkesine dayanan e, T Y T sorusuna paralel bir sorumuz. Alt noktalarından özdeş deliklere sahip farklı kesit alı kalın bir borunun içerisinde sıvı akışı olmaktadır. Buna göre X ve Y, Z boruları yardımıyla K L M kaplarının dolma sıraları sıralayayım demişiz. Dolayısıyla e, X borusundaki sıvı akışı en yavaş olduğu için basıncı en büyük olacak. E, P e, X bölgesinin basıncı X bölgesinin basıncı en büyük, sonra Y, sonra da Z olacak. P basınç ilişkisi. Dolayısıyla e, bu kapların dolma sıraları e, en kısa sürede basınç büyük olduğu için X kabı dolacak, e, X K kabı dolacak, daha sonra L kabı, daha sonra da M kabı dolacak. E, bununla ilgili kazanımımız bu şekilde. Kesit alanının büyük olduğu yerde basınç büyük olur e, diyebiliyoruz.
Diğer bir sorumuz düşey düzlemdeki iki üç açı kalınlığı her yerde değişen bir boru üzerindeki ince boru içerisinde basınç farkından dolayı H bir, H iki ve H üç kadar su yükselebiliyor. Ana borunun kalınlığı üstten alta doğru S iki, S ve üç şeklinde değişiyor. İnce borulardaki suyun yükselme miktarını sıralayalım demişiz. Basıncı en yüksek olduğu durum H üç borusudur. Dolayısıyla basınç büyük olduğu için yükselme miktarı daha fazla olacaktır. Sonra iki, sonra bir şeklinde sıralanacaktır. H üç büyüktür H iki büyüktür H bir olacaktır. Sıralamayı bu şekilde yapabiliriz. Basıncın büyük olduğu yerde hız da e, ters orantılı olduğu için akışkanlık da azalacaktır. Buradan yola çıkarak e, soruyu çözebiliriz. Evet, dördüncü sorumuz ısı ve sıcaklıkla ilgili. Sıcaklığı beş derece olan bir odada uzun süre beklemiş bir e, K ve L metal plakaları var. Boyutları aynı. Bu metal e, plakalara dokunan Ayşe K'nın L'den daha soğuk olduğunu hissediyor. Demek ki K'nın e, ısı e, iletim katsayısı, K'nın ısı iletim katsayısı L'den büyük. Ee, bunun nedeni olarak üzerindeki buzun diğerine göre daha çok, çabuk eriyeceği plaka e, K plakası e, burada üzerine konulan buzu e, daha hızlı eriteceği söylenebilir. Çünkü e, ısı alışverişi daha hızlı olacak. E, buradaki buzumuz e, hemen eriyecek. L'ninki biraz daha geç eriyecek. Bu nedenle biz e, şıklara baktığımızda K'nın iletim katsayısının en yüksek olduğunu görüyoruz zaten. Bu durumda cevabımız burada Adana ya da e, Denizli olabilir diyeceğiz. E, daha çabuk eriyici plakada K olması gerekir. Çünkü K ile buz arasındaki ısı alışverişi daha çabuk gerçekleşecek. Bu yüzden cevabımız Adana. Evet, ısı ve sıcaklıkla ilgili bizim hazırladığımız e, soru bu şek-, şu şekilde T Y T sorusuna benziyor. Kazanım olarak birbirine çok yakın. Gövde kısımları K L M, tabanları da M K L şeklinde yapılmış. Bu tencerelerin içerisine özdeş e, küpler atılıyor. Küplerin erime sırası e, bir süre sonra önce L gövdesine sahip, daha sonra K gövdesine sahip, daha sonra da M gövdesine sahip tencereye atılan tereyağın eridiği görülüyor. Tencerenin tabanlarının yapıldığı maddelerin iletkenlik katsayıları arasında ilişki e, soruluyor. Bu durumda ilişki e, L tenceresinin altında K maddesi olduğu için daha önce e, erime gerçekleşmiş. Dolayısıyla K maddesinin ısı iletkenlik katsayısı büyük olacak. Sonra K tenceresinin içerisindeki tereyağı eriyormuş. O zaman altındaki madde M olduğu için M'nin iletkenlik katsayısı daha büyük olacak. Daha sonra M tenceresinin içerisindeki tereyağı eriyor. O zaman altında L e, iletkeni olduğu için en geç eriyen M tenceresine atılan tereyağı olduğu için L'nin iletkenlik katsayısı en küçük olacak. Doğru seçeneğimiz K büyüktür M büyüktür L olacaktır.
Evet, beşinci sorumuz elektrostatikle ilgili. Pozitif yükle yüklenmiş bir tarak var. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt parçasını çekebilmekte. Dolayısıyla çekim kuvveti sonucu oluşan yük dağılımı buralarda eksi eksi, buralarda artı artı olacaktır. Bu di elektrik ile ilgili olan bir durum. Dolayısıyla tarağın asıl kağıt parçasının A kısmına uyguladığı kuvvet, yukarı kısmına kuvvet yukarı yönlü olacak. E, tarakla aşağıdaki kısım zıt işaretli, aynı işaretli olacağı için aşağı yönlü olacak. Eğer biz buna F A dersek, buna da F B dersek, e, F A'nın yukarı yönlü olacağı, F B'nin de aşağı yönlü olacağı gözüküyor. Dolayısıyla bizim buradan e, bizim buradan şıklara baktığımızda A, F A düşey ve aşağı yönlüdür ifadesi yanlış. Dolayısıyla F B düşey ve aşağı yönlüdür. Onu az önce ifade etmiştik. Bu aşağı yönlüydü, bu yukarı yönlüydü. Doğru. F A'nın büyüklüğü G'nin büyüklüğünden fazladır. Evet, F A kuvvetiyle F A yani tarakla kağıt arasındaki çekim kuvveti kağıdın ağırlığından büyük olmalı. Bu durumda iki ve üç doğru olarak karşımıza çıkıyor. Cevabımız Edirne. Evet, T Y T elektrostatik fizik sorusuna paralel bir sorumuz. Yedinci soru. Yalıtkan ve yüksüz cisimlerde elektrik yükleri gelişigüzel ve çiftler halinde bulunur. Yüklü tarak yüksüz küçük kağıt parçalarına yaklaştığında yük çiftleri tarak içinde yer değiştirmeden düzenli bir şekilde dizilir. Yer değiştirmeden bu duruma yalıtkanlarda kutuplanma denir. Kutuplanma sonucu negatif yüklü tarak kağıt parçalarını kendisine doğru çeker ve elektriksel etki ortadan kalktığında tekrar düzensiz hale gelir. Buna göre hangileri doğru olur e, demişiz. Bu olayda elektrikle elektriklenme görülür. Evet, vardır. Yalıtkan maddelerde serbest elektron bulunmaz. Evet, serbest halde değillerdir elektron yalıtkan maddelerde. Bir ve ikinci ifade doğru. Üçüncü ifade iletken maddelerde kutuplu moleküller bulunduğundan. Hayır, iletken madde kutuplu moleküller bulunmaz. Herhangi bir etki, elektriksel etki bulunmadığında madde içerisinde gelişen yüklü bir cisim etkisindeyken düzgün bir şekilde dizilirler. Bu zaten kazanım dışı olmuş oluyor. Bu ifade yanlıştır. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Bununla ilgili şu soruya da göz atalım. Yine başka bir sorumuz. Yalıtkan maddelerde serbest elektron bulunmaz. Üzerinde yük akışı olmayan maddelere dielektrik madde denir. Dielektrik maddede kutuplu moleküller bulunur. Bu kutuplu moleküller herhangi bir elektrik etki bulunmadığında madde içerisinde gelişiyor dağılım gösterir. Ancak yalıtkan maddeye yüklü bir cisim yaklaştırırsa e, yalıtkan bu bölümdeki yükler düzgün bir şekilde dizilir. Bu dizilim yükün etkisini azaldığı yere düzgün düzgünlüğünü kaybeder. Bu durumda e, yalıtkan en iyi özelliğiyle bir açıklık isteniyor. Yüklenmenin e, cismin tüm bölgesine dağılmamasına, e, elektriksel kuvvetin oluşumuna, elektronların düzgün hareket etmesine, elektrik akımının oluşumuna, elektriklenmenin varlığına şeklinde söylemişiz. Bu şıklardan hangisinin en iyi açıkladığına dair elektronların düzgün hareket etmesine E, şeklinde olacak cevap. C seçeneğimiz olacak. Burada dikkat ederseniz e, şu bölgede e, ÖSYM'nin sorusunda bu tarağın e, artı yükle yüklendiğini, bu kağıt parçasının eksi yükle yüklendiğini, aşağı kısmında artı yükle görebiliriz. Bu kuvvetlerin işte aşağı bölgesine aşağı bölgesine e, tarağın uyguladığı kuvvet F B demişti. Yukarı kısmına da şu kısma da F A denmişti. Buradan e, bu şekilde anlaşılabiliyor. E, yani nötrlük e, olması herhangi bir şekilde e, elektriklenmenin olmayacağı anlamına gelmiyor. Bu şekilde bir çözüm üretilebilir. Evet, altıncı sorumuz su dalgaları ile ilgili. Açık denizden gelen su dalgalarının e, dalga tepelerini şekilde görüyoruz diyor. E, aynı kaynaktan çıkmış bu dalgalar. Dolayısıyla açık e, denize göre kıyıya yaklaşan bu su dalgalarının neyleri daha küçüktür diyor soruyor. Bir kere dalga boyları zaten azalmış. Görüyorsunuz burada bu kadar. Buralarda daha küçük bir dalga boyu var. Dalga boyunu alabiliriz. Frekansı almayacağız çünkü değişmez. Frekans sabit, her iki bölgede de aynı kaynaktan çıktığı için değişmiyor, algılayacağız. Dolayısıyla sürat de azalır. Kıyıya doğru yaklaştıkça açık denizdeki e, yükseklik, derinlik daha fazla olduğu için kıyı bölgelerde sürat daha az olur, daha yavaş olur. bir ve üçü alacağız, ikiyi almayacağız. Cevabımız Denizli. Evet, ÖSYM'nin hazırlamış olduğu dalgalar sorusuna paralel yirmi sekizinci modellememiz örnek olabilir. İki tane sorumuz var bununla ilgili. Birincisi bu şekilde kesikli kesikli merdiven şeklinde yapmışız. Dalgaların hızı sağa doğru artarken sola doğru azalır. Yani derinliğin yer, derinliğin azaldığı noktalarda hız azalır. Buna bağlı olarak dalga boyunun da azaldığını görebiliyorsunuz bu şekilde. Frekansı zaten ayrıyeten dalga kaynağı değişmediği sürece frekans değişmeyeceği için onu kazanım olarak belirtiyoruz sıkça. Bu sorumuzda da, modelleme otuzuncu sorumuzda da e, sığ bölgelerdeki e, dalgaların, çok derin ve derin bölge dalgaların e, durumuna göre, e, örneğin bakıyorsunuz e, aynı dalga kaynağından çıkan M N Z doğrusal dalgalarından bakıyoruz ki e, Z e, su dalgasının çok daha ileride olduğunu, dolayısıyla bu Z ortamının e, derin olduğunu görebiliriz. E, bu şekilde. Çok derinde e, N dalgasının e, daha çok ilerlemesi gerekir. Dolayısıyla hızlarını sıralamak istersek e, N bölgesindeki N bölgesindeki e, dalganın, yani derinliğin veya dalganın hızının en büyük olduğunu görebiliriz. Ondan sonra az derin yani Z, daha sonra ise M bölgesindeki dalganın hızı olacaktır. Derinlik sıralamasında buna paralel olarak da H N büyüktür H Z büyüktür H M olacaktır. Hızla derinlik doğru orantılı şeklinde diyoruz.
Evet. Yedinci sorumuz optikle ilgili, düz aynalarla ilgili, aynalarla ilgili bir alışveriş merkezinde yürüyen merdiven var. Bu yürüyen merdivende Ali önde, bir arkadaşı arkada bu şekilde yukarı çıkarlarken Ali'nin kendini ve arkadaşını görebilmesi için nereye bakması e, gerektiğini söylüyor. Yani tabii sırasıyla e, dersek öncelikle. Şimdi Ali'nin şurada bir düz ayna olduğunu varsayarsak bu aynaya gönderdiğimiz ışınlar hem Ali'yi hem de arkadaşını görecek şekilde olmalı. Bir kere kendisini görmesi için aynaya dik bir şekilde ışın gitmesi lazım. Bakması gerekiyor, gözünden gelmesi gerekiyor. Arkadaşından gelen e, görüntüyü algılaması için de yine e, arkadaşının arkaya doğru bakması gerekiyor. Dolayısıyla burada olabilecek durumlar bir ve ikidir. üç artık e, kendisini görse de arkadaşını görememesi neden olur. Şıklarımız zaten buna herhangi bir şekilde izin vermiyor. Dolayısıyla cevabımız burada bir ve iki olacaktır. Doğru cevap A seçeneği. Evet, T Y T optik sorusuna paralel bir sorumuz var. Ee, basit kazanımlı bir soru zaten, düz ayna şekildeki cismin ayna görüntüsü hangisidir diyor. Dolayısıyla bu cismin görüntüsü, aynadaki görüntüsü <clears throat> tabii ki bir, iki, üç veya beş olamaz. Dördüncü şekil olacaktır. Aynaya cisim tarafından gönderilen ışınların dik gitmesi gerekir. Bu durumda ancak görüntüsü elde, elde edilsin. İkinci bir sorumuz şu şekilde: küp şeklindeki bir e, cismin numaralandırılmış yüzeyleri üzerinde yazan bir, iki, üç, dört, beş, altı yazılarının aynada okunup okunmaması ile ilgili. E, bu kelimelerden hangilerini okuyabiliriz? Aynaya bakan yüz, yüzeyler burada bir yüzeyini görebilir, dört yüzeyini görebilir. Bir de arka tarafta e, yer alan altı yüzeyini görebilir. Dolayısıyla bir, e, dört ve arka tarafta bulunan altı yüzeyini görebilir. Aynaya e, en azından e, dik bir şekilde ışınların gelebilmesi gerekiyor. Arka tarafta yer alan iki ve üç görünmediği gibi alt yüzeyde bulunan beş de görünmeyecektir diyoruz. Bu şekilde bir sorumuz vardı. Daha çok üstteki sorumuz daha anlamlı oluyor. Cismin görüntüsünün elde edilmesinde ön plana çıkan kazanım bu.